Küçük kız şaşkınlıkla fark etti ki, kadının etrafında altın renkli bir aura parlıyordu. Üzerinde büyük bir erdem varken, neden karanlık bir iğne taşıdığını anlayamıyordu. Bu yüzden saç tokası meselesini kadına anlattı. Seni hasta eden şey bu. Üzerinde kirli bir enerji var. Kadın bunu duyunca öfkeyle onu azarladı. Çünkü bu toka, kocası tarafından bizzat yapılmıştı. Kocası onu canı pahasına seviyordu. Ona zarar vermesi nasıl mümkün olabilirdi? Ama yanındaki hizmetçi kızın söylediği sözler, onu bir anda cennetten cehenneme sürükledi. Hanımefendi, bu hastalık, Marki'nin size bu altın tokayı verdiği zaman başladı. Öncesinde hiçbir belirti yoktu. İsterseniz doktora gösterelim. Kim bilebilirdi ki, tokayı doktora götürdüklerinde, üzerinde gerçekten güçlü bir zehir bulunduğunu fark ettiler. Bu altın, don zehriyle işlenmiş. Uzun süre takılırsa zehir vücuda yayılır. Kadın bunu duyunca dehşete kapıldı. Kocasının gerçekten onu öldürmek istediğine inanamadı. Geçmişteki sevgi yeminlerini hatırlayınca, öfkesi kalbine vurdu. Ağzından bir ağız dolusu zehirli kan fışkırdı ve olduğu yere yığılıp bayıldı. Hizmetçi kız hemen doktoru çağırdı. Ancak kadın yıllardır zehirlenmişti. Zehir artık iç organlarına işlemişti. Doktor açıkça konuştu. İlaçla iyileşmesi mümkün değil. Ancak bir ilahi varlık kurtarabilir. Hizmetçi umutsuzluğa kapıldığı sırada, küçük kız yatağın başına geldi. Parmağını ısırıp kanını kadının ağzına damlattı. Bir sonraki anda kan vücuduna yayıldı. Kadının bedeni altın bir ışıkla parladı. Ölmek üzere olan kadın, mucizevi bir şekilde gözlerini açtı. Ayağa kalktığında kendini son derece zinde hissediyordu. Bir yumrukla boğa bile devirecek gibiydi. Onu kurtaran sadece küçük kız değildi. Kadın hemen kızın elini tuttu. Yardım edebileceği bir şey olup olmadığını sordu. Elimden geleni yaparım. O zaman beni anne babama kavuşturur musun? Meğer küçük kız buraya, öz anne babasını bulmak için gelmişti. Çünkü onu evlat edinen çift, onun yüzünden tamamen yoksullaşmıştı. Her gün 100 tane çörek yiyordu. 3 ineğin sütü bile yetmiyordu. Bir öğün için bile az geliyordu. Bu oburdan kurtulmak için, onu gerçek ailesini bulmaya gönderdiler. Kız parmaklarıyla hesap yaptı. Gerçekten de kader zamanı gelmişti. Erzağını sırtlanıp bir anda kayboldu. Bir anka kuşuna binip yola çıktı. Ama dağdan iner inmez, tüm erzaklarını yiyip bitirdi. Açlıktan karnı guruldarken, doktoru görmeye giden Markiz'in eşine rastladı. Markiz onu acınacak halde görünce, hizmetçiye ona tatlılar getirmesini söyledi. Bu iyilik, onun hayatını kurtardı. Anne babasıyla bağını kaybettiğini öğrenince, onu manevi kızı olarak kabul etti. Önce kendi evinde kalmasını istedi. Sonra gerçek ailesini arayacaklardı. Ama küçük kız çok yiyip içtiği için endişeliydi. Ya bakamazsanız? Markiz bunu duyunca güldü. Ben Jin şehrinin en zenginiyim. Başka bir şeyim yok ama param çok. Bir öğünde tüm ambarı yesen bile, seni yine de beslerim. Küçük kız bunu duyunca çok sevindi. Kadını hemen annesi olarak kabul etti. Onu koruyacağına söz verdi. Bir daha o kötü adamın annesine zarar vermesine izin vermeyecekti. Ardından, Markiz onu başkentin en büyük lokantasına götürdü. Bir masa dolusu yemek sipariş etti. Kızın gözleri parladı. Hemen yemeye başladı. Kızın bu kadar keyifle yediğini gören Markiz, hemen hesabı ödemelerini emretti. Hatta lokantayı tamamen satın alıp kıza hediye etti. Ama sadece arkasını dönmesiyle, masadaki tüm yemekler, küçük kız tarafından silip süpürüldü.
Anne, ne oldu? Ha ha ha. Bizim hazinemiz çok yemeği seviyor, bu da bereket. O sırada hizmetçi koşarak geri geldi. Marki'nin dün bir tabut sipariş ettiğini söyledi. Ayrıca tütsü ve cenaze parası aldığını, şu anda konakta cenaze salonu kurulduğunu ekledi. Markiz öfkeyle doldu. Kocasının bu kadar zalim olacağını düşünmemişti. Hemen gidip hesap sormak istedi. Ama nerede olduğunu bilmiyordu. Kız, doğum bilgileri varsa yerini bulabileceğini söyledi. Kesin olarak hesaplayabileceğini ekledi. Markiz tereddüt etti. Ama yine de o adamın doğum bilgilerini söyledi. Kız parmaklarıyla hesap yaptı. Onun şu anda bir lokantada gizli buluşmada olduğunu gördü. Bir kadınla birlikteydi. Markiz hemen ikisini alıp oraya gitti. Gerçekten de, adam bir kadını kucaklamış halde dışarı çıktı. Üstelik o kadın, kendi öz kuzeniydi. Bugün Liu Yingya ölürse, seni eve alırım. O zaman, sen benim markizim olursun. Markiz bunu duyunca dehşete düştü. Hatta iki oğlunu da onunla birlikte gömmeyi planlıyorlardı. Kendi çocuklarına yer açmak için. Öfkeden bayılacak gibi oldu. Kız, annesinin haksızlığa uğradığını görünce, hemen gücünü kullandı. Gökyüzü bir anda değişti. Bir yıldırım doğrudan adama çarptı. Ölmemişti ama, rezil bir hale düşmüştü. Markiz onun sıradan biri olmadığını biliyordu. Ama bu kadar güçlü olacağını beklemiyordu. Kendisini büyük bir hazine bulmuş gibi hissetti. Yine de gücünü ulu orta kullanmamasını tembihledi. Yoksa kötü niyetliler başına bela açabilirdi. Sonra küçük kızla birlikte konağa döndüler. Gerçekten de beyaz fenerler asılmıştı. Hizmetçiler onu hayalet görmüş gibi karşıladı. Markiz içinden, zaten her şey hazır, diye düşündü. Boşa gitmesin. Dışarıya Marki'nin yıldırım çarpmasıyla öldüğünü ilan etti. Herkese gelip taziye sunmalarını söyledi. Küçük kız da haberi her yere yaydı. Kurtarma loncasından Hon Kuan yıldırım çarpmasıyla öldü. Mahalleli bunu duyunca akın akın geldi. Tam o sırada geri dönen adam bunu gördü. Kalabalığı yarıp kendini savunmaya başladı. Kim o kör gözlü? Ben yıldırım çarpıp öldüm ama. Eyvah, hortladı. Marki Hazretleri, eğer içinde ukde kalan bir dileğin varsa, bana söylemekten çekinme, sana düzgünce hallederim. Artık gidip tabutuna geri dönsen iyi olur. O anda alçak adam, karısının hala hayatta olduğunu fark etti. Gözlerindeki o zehirli bakışı görünce, kadın, işin uzatılmaması gerektiğini anladı. Hemen öne çıkıp misafirleri uğurlamaya hazırlandı. Demek Marki Hazretleri hayattaymış. Anlaşılan bugün olanlar bir yanlış anlaşılmadan ibaret. Herkes de artık geri dönebilir. Görünen o ki bu ziyafet yarıda kalacak. Herkes durumu anlayıp teker teker ayrıldı. Tam o sırada, alçak adam, karısının saç tokasının kaybolduğunu fark etti. Hemen özür dileyerek, yanlışlıkla kaybettiğini söyledi. Zehirleme planının artık işe yaramadığını anlayan adam, eskiden olduğu gibi sevgi dolu rol yapmaya karar verdi. Ama daha yaklaşamadan, kız tarafından tek tokatla kapının dışına savruldu. Anne, acıktım. O zaman adam evde fazladan bir çocuk olduğunu fark etti. Kadın, onun yeni evlat edindiği kızı olduğunu söyledi. Adam itiraz etmek istedi. Ama kızın kendisine zarar vermesinden korktu. Bu meseleyi şimdilik kapatmak zorunda kaldı.
Hizmetkarlara, değerli koyu balıklarını iyi korumalarını tembihledikten sonra, aceleyle oradan ayrıldı. Ama kız buna razı olmadı. Adamın balıklara bile kendisinden daha iyi davrandığını düşününce, havuzdaki tüm sazan balıklarını ızgara yapıp yedi. Kalan balık kılçıklarını da sertçe adama fırlattı. Kılçık tam isabetle adamın alnına saplandı. Bu onu çileden çıkardı ve kıza saldırmak istedi. Kadın hemen kızın önüne geçip onu korudu. Çocuğun daha küçük olduğunu söyleyerek, onunla kavga etmemesini istedi. Adam, kadının kızı bu kadar koruduğunu görünce, ama şu an onunla açıkça çatışamayacağını anlayıp, öfkeyle oradan ayrıldı. İçinden ise kızı gizlice ortadan kaldırmanın yollarını düşünüyordu. Tam bu sırada, sokaktaki bir ödül ilanı dikkatini çekti. Çünkü ilandaki resmin küçük kız olduğunu fark etti. Bu onu fazlasıyla sevindirdi. Kızın Prens Duan'ı kızdırdığını düşündü ve iyi bir sonu olmayacağına emin oldu. Hemen öne çıkıp ilanı aldı. Eve döner dönmez kızı teslim etmeyi planladı. Doğan prensinin konağına, ama eve döndüğünde kadının metresiyle tartıştığını gördü. Sinsi kadın ise bilerek masum rolü yaptı. Kızın az önce yılan salıp, kendisini korkutarak dış giysisini çıkarttırdığını anlattı. Kadının hala kızı savunduğunu görünce, adam artık rol yapmayı bıraktı. Doğrudan ödül ilanını çıkardı. Bu kadını dehşete düşürdü. Sonuçta kraliyetle uğraşmak, kaçınılmaz bir ölüm cezası demekti. Sinsi kadın bunun, sarayın gözüne girmek için büyük bir fırsat olduğunu düşündü ve adamı kışkırtarak, kızı mutlaka teslim etmesi gerektiğini söyledi. Hem de az önceki aşağılanmanın intikamını almak için. Kadın, sarayı kızdırmanın kaçınılmaz olduğunu bildiğinden, kızla birlikte saraya gidip suçunu kabul etmeye karar verdi. Ama saraya vardıklarında, küçük kız aniden fark etti ki, sarayla arasında kan bağına benzer bir bağ vardı. Yoksa bu sarayda benim kanımdan biri mi var? Herkes prensesin geldiğini görünce, saygıyla eğilip selam verdi. Adam hemen öne çıkıp kendini övmeye başladı. Ödülle aranan kişiyi bulduğunu söyledi. Prenses, sinsi kadının işaret ettiği yöne baktı. Gerçekten senmişsin. Kadın hemen diz çökerek, tüm suçları üstlenmeye hazır olduğunu söyledi. Adam derhal öne çıkıp kendini temize çıkardı. Kızın nereden geldiğinin bilinmediğini, onun yaptığı her şeyin kendisiyle ilgisi olmadığını söyledi. Yeni eş de hemen Marki'yi savundu. Kızın terbiyesiz olduğunu iddia etti. Prensesin onu istediği gibi cezalandırmasını söyledi. Ama prenses bunları duyunca yüzü bir anda değişti. Muhafızlar, üstada saygısızlık edenleri bağlayın. Prensesim, siz ne yapıyorsunuz? Gaor'un, az önceki adam, seni tanıyamayıp sana saygısızlık etti. Lütfen prensi kurtarmalısın.